Merhaba arkadaşlar. İntegralle alan bulacağız şimdi. İntegral ve alan konusuyla beraberiz. Şimdi integralle alan nasıl bulacağız? Ya da alandan integral nedir? Yani bu arasında ne gibi ilişki var? Onu görelim. Arkadaşlar şu şekilde ben size kısaca bir anlatayım. Mesela şöyle. Arkadaşlar mesela şöyle bir fx fonksiyonu var. Fx fonksiyonu arkadaşlar. Şurası A ve arkadaşlar şurası B olsun. Arkadaşlar burada A'dan B'ye gidersek arkadaşlar, A'dan B'ye gidersek biz A'dan B'ye integral alırsak arkadaşlar <coughs> ne olur burada? Fx'in integralini alırsak arkadaşlar şuradaki arkadaşlar taralı alanı buluruz. Buradaki alana eşittir bu. Yani biz aslında belirli integral bulurken verilen bir fonksiyonun o aralıklardaki alanını bulmuş oluruz. Mesela şöyle arkadaşlar, hemen bir örnekle başlayalım. Mesela arkadaşlar şöyle bir grafik çizeyim size. Mesela şuradan geçsin arkadaşlar tam ortadan. Y eşittir x doğrusu arkadaşlar. Y eşittir x doğrusunda arkadaşlar şuraya 4 diye dersek arkadaşlar 4 koyarsam şurası da 4 olmaz mı? Arkadaşlar ben şuradaki alanı bulmak istiyorum. 0'dan 4'e arkadaşlar 0'dan 4'e x'in integralini alırsam ne olur? O alanı bana verir. Niye? 0'dan 4'e x'in integrali. Niye? Kuraldan doğru, yani şuradaki ifadeden doğru bunu yazdım. Hemen arkadaşlar hesaplarsak x kare bölü 2. 0'dan 4'e 0 koymama gerek yok. Niye? 0 yapacak. 16 bölü 2'den arkadaşlar 8 olur. Bir de şuradan bakalım arkadaşlar. Şurası kaç? O 4. Şurası kaç? 4. Üçgenin alanı nasıl bulunur? 4 çarpı 4 bölü 2'den 8 diye arkadaşlar biz aynı şekilde buluruz arkadaşlar. İşte alan mantığı bu şekilde arkadaşlar. Hemen örnekleri çoğaltalım arkadaşlar. Silelim şurayı. Örnekleri çoğaltmadan önce şundan bir bahsedelim. Şu şekilde olsun arkadaşlar. Mesela şöyle bir fonksiyon var. Arkadaşlar ne fonksiyon olsun bu? Fx fonksiyonu olsun arkadaşlar. Ne demiştik? A'dan B'ye gelsin arkadaşlar. A'dan şöyle yapalım. İntegral A'dan B'ye arkadaşlar fx buradaki alana eşittir arkadaşlar. Arkadaşlar şu şekilde olursa bunu sakın unutmayın. Sorularda hep bunu soruyor. Grafiği veriyor. Bu integralin değeri nedir diyor. Şu şekilde olursa arkadaşlar bu da gx olsun arkadaşlar. Şuradan A, şuradan arkadaşlar B. İntegral A'dan B'ye arkadaşlar gx diyoruz. Arkadaşlar buradaki alan değeri, burada integral yaparsak ne çıkacak? İntegral hesaplarsak buradan ne çıkacak? Arkadaşlar integral hesaplarsak buradan İntegralimizi hesaplarsak negatif çıkacak arkadaşlar. Buradaki integralin sonucu negatif. Ama alan hiçbir zaman negatif olmaz. Yani size şuradaki alanı verip integrali sorarsa mesela buranın alanı 8. İntegralin sonucu ne? Eksi 8 arkadaşlar. Bu şekilde yorum yapacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde yorum yapacaksınız. İntegral yani grafik altta kalıyorsa arkadaşlar integralin sonucu negatif çıkacak. Üstte kalıyorsa arkadaşlar pozitif çıkacak integralin sonucu arkadaşlar. Hemen arkadaşlar soru çözümlerine geçelim. Mesela arkadaşlar basit soruları çözmeye başlayalım. Evet. Arkadaşlar y eşittir x kare eğrisi ile arkadaşlar x eşittir 3 doğrusu arasındaki alanı bulalım arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şuraya ben y eşittir x kare parabolümü çiziyorum. X eşittir ne doğrusu? 3 doğrusu arkadaşlar. Bana şuradaki alanı soruyor. Y eşittir x kare parabolü. Arkadaşlar o zaman ne yapacağım ben? İntegral nereden nereye? 0'dan 3'e. 0'dan 3'e arkadaşlar x kare çarpı dx arkadaşlar. Ben arkadaşlar ne yapacağım? Bunun integralini alacağım arkadaşlar. Nasıl olacak? X küp bölü 3 olacak arkadaşlar. Nereden nereye? 0'dan 3'e. 3'ün küpü arkadaşlar. 27 bölü 3 eksi 0. 27'yi 3'e bölersek arkadaşlar 9 birim kare yapar arkadaşlar buranın alanı. Hemen arkadaşlar bir başka soruyu çözelim. Y eşittir x kare artı 3x olsun arkadaşlar. Bu sefer ben parabolümü değiştirdim. Yani y eşittir x kare artı 3x oldu parabolü. Ve de arkadaşlar x ekseni ile arasında kalan, yani y eşittir x kare eksi 3x ile x ekseni arasında kalan alanı sorsun bize arkadaşlar. Y eşittir x kare artı 3x ile x ekseni ile arasında kalan alan nedir diye bize soruyor arkadaşlar. Hemen bunu hesaplayalım arkadaşlar. Şimdi parabolü çizelim. Y'ye 0 verelim arkadaşlar. X ne olur burada? X kare artı 3x eşittir 0. X parantez alırsam x artı 3 eşittir 0. X eşittir 0. X eşittir arkadaşlar ne olur? Eksi 3 olur.
Şimdi şöyle yaparsam arkadaşlar ben bu parabol sıfırdan geçiyor. Eksi 3'ten geçiyor ve kollar yukarı doğru. Çünkü burası artı. O zaman şöyle bir şey arkadaşlar bu parabol. Şu şekilde arkadaşlar bir şey. X ekseni ile kaldığı x ekseni ile x ekseni şu. Parabol bu. Bizden istenen alan burası arkadaşlar. Hemen o alanı bulalım. O zaman integral eksi 3'ten 0'a. Arkadaşlar integralin sonucu negatif çıkması lazım. İntegralimin sonucunun negatif çıkması lazım mı? Arkadaşlar. İntegralin sonucu negatif çıkması lazım. Evet, integralin sonucu negatif çıkacak. Neden? Çünkü altta kalıyor arkadaşlar. O zaman ne yapacağım ben? Hemen bulalım. Arkadaşlar. Hemen bulalım. Bakalım ne olacak? X kare artı 3x'in integrali çarpı dx. Arkadaşlar x küp bölü 3 artı 3x kare bölü 2 eksi 3'ten 0'a. 0'ı yazmaya gerek yok arkadaşlar. 0 eksi eksi 3'ün kübü eksi 27 bölü 3 eksi 9. Eksi 3'ün karesi 9. 9 kere 2 9 kere 9 kere 3 27 arkadaşlar. 9 kere 3 27. 27'den 27 bölü 2 yapar burası da. Evet, 27 bölü 27 bölü 2 arkadaşlar. Şurayı şöyle topluyoruz burayı. Arkadaşlar şurayı 9 yazmaktansa şöyle yazsak, 27 bölü 3 yazsak, 27 bölü 3, şurası eksi 27 bölü 3, şurası 27 bölü 2. Paydaları eşitleyip toplarsak arkadaşlar buradan ne çıkacak? Arkadaşlar sonucumuz eksi 27 bölü 6 çıkacak. Arkadaşlar. Buradan eksi 27 bölü 6 çıktı. Bu alan eksi 27, yani alan dediğimiz şey eksi 27 bölü 6 olabilir mi? Arkadaşlar fonksiyon bu şekilde alttaysa integralin başına bir eksi koyun. Neden? Çünkü <coughs> alan arkadaşlar negatif olmaz. Mesela siz eksi 4 santimetre karelik alan gördünüz mü? Olmaz böyle bir şey. Neden? Alan hep pozitif olur arkadaşlar. O zaman alanım neymiş benim? 9 bölü arkadaşlar 2'miş. 27 bölü 6'dan 9 bölü 2'ymiş arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunu şöyle örneklersek, yani şöyle bir şey söyleyeyim ben size aslında. Aslında bu iki eğri arası, iki fonksiyon arasında kalan alan şeklindeki soruya giriyor ama onu şuradan anlatayım ben size. Arkadaşlar şu şekilde.
Şurası fx. Şurası gx. Arkadaşlar A. Arkadaşlar şurası da B. Şuradaki alanı nasıl buluruz? Buradaki alanı şöyle bulursunuz. A'dan B'ye gidin. Ve F'ten arkadaşlar. Üstteki fonksiyondan alttaki fonksiyonu çıkarın arkadaşlar. Alanı bu şekilde bulabilirsiniz. Eğer alttakinden üsttekini çıkarırsanız negatif çıkar arkadaşlar. Bir şey değişmez. Negatifi pozitif yaparsınız, yine sonuca ulaşırsınız. Ama burada <coughs> normal olarak çözerken üsttekinden alttaki çıkıyor. Bir önceki soruda neydi arkadaşlar? Şu soruda şöyleydi. Şuradaki alan evet. Şu neydi? Y eşittir arkadaşlar. Hangi fonksiyondu? X kare artı 3x fonksiyonuydu. Arkadaşlar burada aslında bu var. Şu işlem var. Üstteki fonksiyon arkadaşlar şu. Yani x ekseni. X ekseni ne? 0. 0 fonksiyonu. 0 eksi arkadaşlar gx. X kare artı 3x. Arkadaşlar işte bu şekilde. O buradan geliyor aslında o. Çarpı dx. Evet. Nereden nereye aldık? Eksi 3'ten 0 aldık arkadaşlar. Bu şekilde yani bu integralin sonucu arkadaşlar 9 bölü 2 çıkar işte. Eksi 9 bölü 2 çıkmaz. Çünkü bu şekilde yapıyorsak biz yani burada eksi var zaten. Eksi buradan otomatikmen geldi. Şu kural gereği arkadaşlar. Şu kuralı bilin. İki eğri arasında kalan alan bu arkadaşlar.